Yaşını büyük yap.
İyi akşamlar. Sağlık Bakanlığı Sigara Bırakma ve Danışma Hattı benim. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar. Evet, ben sigarayı bırakmak için aramıştım. Nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Yardımcı olmaya çalışalım sizlere.
Göğüsleri gitti.
Öncelikle vermiş olduğunuz sigara bırakma kararından dolayı tebrik ediyorum. Cevap edebilmek için adınızı ve soyadınızı öğrenebilir miyim?
Adım Mahmut Sami Kazar. Soyadım yani Kazar. Adım Mahmut Sami. Soyadım Kazar.
Mahmut Bey, öncelikle adınıza kayıt oluşturmakla başlayacağız. Hangi ilimizden aramaktasınız bizleri?
Olur, Edirne merkezden arıyorum.
Doğum yılınızı öğrenebilir miyim?
04.09.1999.
Eğitim durumunuz nedir?
Eğitim durumum şu an üniversite okuyorum.
Peki doktor tarafından tanısı konmuş ilaç kullanmanızı gerektiren kalp, şeker, psikiyatrik rahatsızlık ya da akciğer hastalığı gibi takibi gereken bir hastalığınız var mıdır?
Tertemiz.
Hiçbirisi yok. Hiçbirisi bulunmuyor.
Peki yaşadığınız evde küçük çocuk bulunmakta mı?
Yok, o da yok.
Peki sosyal güvencenizi öğrenebilir miyim?
Ne oluyor benim sosyal güvencem arkadaşım?
SSK, Bağkur, Emek Sandığı.
Evet, emekli sandığı.
Emekli sandığı.
Peki ne kadar süredir sigara içmektesiniz Mahmut Bey?
13 yıldır içiyorum.
13 yıldır. Daha önce sigarayı bırakmayı denediniz mi? Peki bu ilk denemeniz mi olacak?
Bu ilk denemem olacak. Daha önce kendi çapımda denemiştim fakat bırakamadım. Şimdi sizi arayayım dedim, bir yardımcı olun diye.
Pekala. Tütün bağımlılığından kurtulmak için kararlılık ve denemek bir başlangıçtır.
Ne günü bu?
Bu konuda desteğimiz sizlerle olacak.
<clears throat> Teşekkürler.
Sağlık Bakanlığı tarafından bilimsel ve kanıtlanmış bir testimiz mevcut. Uygulamaya geçelim.
Geçelim.
Cevaplarınız doğrultusunda uygun olan yönlendirmeyi sağlayalım sizlere.
Evet, sağ olun.
İlk sigaranızı sabah uyandıktan ne kadar süre sonra içersiniz?
Sabah uyandığımda 1,5-2 dakika içinde ilk sigaramı yakıyorum.
Ne günü bu?
Peki günde kaç adet sigara içmektesiniz?
Ne günü bu?
Günde 30 adet 40 adet arası 2 paket gibi bir civarda.
Nerede bu? Versene.
Teşekkür ediyorum aktarmış olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim.
Vermiş olduğunuz cevaplar doğrultusunda sizler için uygulanan yöntem tütün bağımlılığı tedavisinde uzmanlaşmış hekim yardımı ile tıbbi destek alarak sigarayı bırakmanızdır. Fakat COVID-19 salgını nedeniyle polikliniklere yönlendirme yapmak sağlığınız için risk teşkil etmekte Mahmut Bey. Bu nedenle sizlere dilerseniz plan sürecimize dahil edelim.
Evet.
Tavsiyelerimiz yardımıyla sigarayı bırakma konusunda sizlere yardımcı olalım.
Şimdi bana tavsiye mi vereceksiniz yani?
Sizler için tavsiye Dediğim gibi bu süreçte tavsiyelerimizin yanı sıra belirli arama periyotlarla aramalar gerçekleştiriyoruz.
Estağfurullah.
Bu süreçte size destek oluyoruz.
Hep
İleriki dönemlerde de tarafınıza gerçekleştireceğimiz aramalarda talebiniz doğrultusunda ve uygunluk durumuna göre polikliniklere yönlendirebiliriz. Ve yönlendirme konusunda yardımcı olabiliriz.
Ne kadar sürede bir görüşeceğim sizinle?
Bizler bir yıl içinde 7 kere geri dönüş sağlıyoruz. Bırakma gününüzde, birinci haftanızda, birinci, ikinci, üçüncü, altıncı aylarınızda ve birinci yılınız olduğu zamanlarda geri dönüş sağlıyoruz.
He, hep sizinle mi konuşacağım peki, farklı arkadaşlarım?
Ben ve arkadaşlarım bu süreçte sizlere destek sağlayacağız Mahmut Bey.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Pekala, öncelikle bir sigara bırakma günü belirleyelim. Hangi günü belirleyelim istersiniz?
Çakmak versenize.
Vallahi şimdi bilemedim ki, siz söyleyin o zaman tavsiyenizi. Ona uyalım.
İsterseniz yarın başlatabiliriz bu süreci.
Yarın hazır mıyım diye bir düşünüyorum. Evet hazırım, yarın olabilir.
Çakmak isterim.
Pekala, yarından itibaren belirli aralıklarla geri dönüşler sağlanacak sizlere o halde.
Yarın beni arayacak mısınız ya?
Öncelikle ilk 3 hafta doğrudur Mahmut Bey.
Tamam.
Yarından itibaren görüşmelerimiz başlayacak. İlk 3 hafta çok önemli. 21 gün boyunca yani sigara içme istekleriniz fizyolojik olarak devam edecek. 21 günün sonunda bu istekler azalarak yok olmaya başlayacaktır.
E,
Daha sonrasında biraz daha psikolojik olarak istekler olabilir ancak bunlarla mücadele etmek çok daha kolay olacak. Peki hangi durumlarda daha çok sigara içiyorsunuz?
Peki bana stres, mutluluk, hüzün, hepsi, her duyguda bir sigara yakıyorum.
Mahmut Bey, yaşanan sıkıntı, stres veya duygu değişimlerinde sevinç, üzüntü, heyecan gibi nefes egzersizleri uygulayabilirsiniz.
Özdemir açayım ben.
Bir balkona çıkabilirsiniz, bir cam aralayabilirsiniz.
Ama ben balkona çıktığımda daha çok sigara içmek istiyor canım.
10 defa temiz hava...
Zaten hep balkonda içtiğim için.
Ancak bu süreçlerde nefes egzersizleri olarak değerlendirmeliyiz vaktimizi.
Bana
Örneğin 10 defa temiz havayı... Dinliyorum sizleri, buyurun.
bir ilaç falan verecek misiniz bana? Bant falan varmış galiba, sigara bantı falan.
Görüşmemizin başında da aktarmıştım. Ben tekrarlayayım isterseniz. Size için uygulanan yöntemimiz zaten tütün bağımlılığı tedavisine uzmanlaşmış hekim yardımıyla tıbbi destek alarak sigarayı bırakmanızdır Mahmut Bey. Fakat Covid-19 salgını nedeniyle polikliniklere yönlendirme yapmak sağlık için riskli. Bu nedenle dediğimiz gibi sizleri plan sürecinize dahil ederek bu süreçte destek oluyoruz. Ve bu şekilde ilerlemek istediğinizi belirttiğiniz için de şu anda sürecimizi bu yönde devam ettiriyoruz.
Hı, peki size
Yani şu anda hastaneye gitmeniz çok daha riskli olacak.
bir ücret ödeyeceğim mi ben bunun karşılığında?
Bir ücret bulunmamakta.
Ha öyle mi? Çok iyi.
Bizler sizlere geri dönüş sağlıyoruz.
Oh oh maşallah, tamam çok iyi.
Pekala, devam edelim o halde.
Tamam.
Peki başka hangi durumlarda sigara içme istekleriniz oluyor? Yemek sonrası çay kahve yanında öğrenebilir miyim?
Yemek sonrası özellikle yemek yedikten sonra yani ekmek üstü deriz biz ona, çok
Sigara içiyoruz burada.
Ee,
canım istiyor nedense.
Bir de bana kaldı.
tamam da bizim önümüzde yok.
E bizde de yok.
Yemeklerden sonra istek duymanızın
Ne alacağız?
Bizimkinin elinde.
nedeni tokluk hissidir aslında Mahmut Bey.
Bizim senin mi var?
Aç mı kalacağım o zaman?
Ana öğünlerde daha az yemek yemeye...
Nasıl olacak?
Anlayamadım.
Tokluk hissinden oluyormuş ya. Şimdi yemek yediğimde o zaman her yemek yediğimde yine olacak bende tokluk hissi. Aç mı kalacağım? Nasıl yapacağız bu işi?
Tabii ki cümlenin devamında aktaracağım sizlere.
Tamam o zaman. Devam edin.
Baştan alıyorum.
Tamam.
Yemeklerden sonra istek duymanızın nedeni Mahmut Bey tokluk hissidir. Ana öğünlerde daha az yemek yemeye ve sofrada daha az vakit harcamaya özen göstermeliyiz.
Öyle mi?
Ve yemeklerden hemen sonra naneli bir diş macunu ile dişlerinizi 3 ila 5 dakika boyunca fırçalayabilirsiniz. Bu da etkili bir yöntemdir.
Onu yapıyorum zaten.
Katkı ve destek sağlayacak. Peki karanfil, tarçın, naneli şeker ya da naneli sakıza karşı bir alerjiniz var mıdır?
Yok, hiçbir alerjim yok.
Çok güzel. Gün içerisinde bu yiyeceklerden yararlanabilirsiniz. Çünkü bu yiyecekler ağzınızın tadını değiştirdiği için içme isteklerinizin ertelenmesine yardımcı olacaktır.
Bunlarla bırakacağız ya sigarayı.
Peki çay, kahve, kola gibi içeceklerin yanında istekleriniz oluyor mu?
Evet, onun yanında da çok isteğim oluyor.
Bizler bu süreçte aslında çay, kahve, kola gibi kafein içeren içecekleri ve sigarayla bağdaştırıldığı için tavsiye etmiyoruz. Alternatif olarak soda, süt, ayran, bitki çayları tüketebilirsiniz Mahmut Bey.
Evet.
Ancak ben çay kahve içmeyi seviyorum derseniz de vazgeçmek bu süreçte zor olabilir. En azından çayın kahvenin yanında
Evet, zor olur.
Çok doluyum ya.
sigaranın yerine kuru yemiş, kuru meyve, beyaz leblebi ve kabak çekirdeği tüketebilirsiniz.
Minnacık hani.
Hmm.
Sağlığınız için sakıncası yok ise bunlar da sizlere yardımcı olacak. Peki suylarınız nasıl?
Evet.
Gün içerisinde bol miktarda su içiyor musunuz?
Yani yine 2 litre 3 litre içiyorumdur.
Çok güzel. Bizler de gün içerisinde su içmeyi yasaklayacak bir durumunuz yok ise 3 litreye kadar içmenizi tavsiye ediyoruz. Ancak özellikle sabahları uyandığınızda direkt sigara içtiğinizde belirtmiştiniz.
Konuşacak var mı?
Evet.
Sabahları uyandığımızda ve gün içerisinde istek anlarınızda yudum yudum olacak bir şekilde 5 dakika boyunca su tüketmeliyiz. Bu şekilde sabah biraz mide bulantısı olabilir ancak sigara içme isteklerimiz de arka planda kalacak.
Hmm.
Az önce balkonda sigara içtiğinizi belirttiniz.
İnşallah inşallah.
Peki ev içerisinde sigara tüketiyor musunuz?
Evet. Ev içerisinde içmiyorum. Babam müsaade etmiyor.
Ne güzel işte.
Çok güzel. O halde biraz daha kolay olacak ev içerisinde sigara içilmediği için.
Evet.
Kendimize yasaklar koyalım. Balkon, mutfak gibi alanlarda da sigara tüketmeyelim ev içerisinde. Ve sizlere sigara hatırlatacak kül tablası, kibrit, çakmak gibi malzemeler var ise bunları da ortadan kaldıralım. Çünkü bunları görmeniz aklınıza sigarayı getirecek, bir adetten bir şey olmaz düşüncesini getirecek belki.
Tamam.
Ve bir adetle de bağımlılığınızın nüksetmesini sağlayacaksınız. Bu nedenle tek adetten biz çok uzak durmalıyız.
Açsana o dalgayı. Efe'nin attığını.
Evet.
Bu şekilde ilerleyeceğiz. Önemli olan biraz
Peki.
Epey.
daha kararlı bir şekilde mücadele etmemiz. Bunu da unutmayalım Mahmut Bey. Sizleri dinliyorum.
Evet, o zaten şart. Şimdi ben yarın başlıyorum buna. Yarın ben şimdi bunu azaltarak kademeli olarak mı yapacağım yoksa bir kere de mi kesmem gerekiyor? O nasıl olacak?
Bunu da aktarmıştık. Tekrarlıyorum. Bu süreçte tek adet dahi sigara içmeden devam etmeliyiz.
Tekrarlayın.
Yani bırakma günümüzden itibaren tek adet dahi sigara içmeden bu sürecimizi başlatacağız. Çünkü tek bir adet dahi sigara içmeniz bağımlılığınızın yenilenmesini sağlayacak.
Ama
İlk 21 gün biraz zorluklar yaşayabiliriz.
dayanamazsam içersem nasıl olacak?
İçmeyeceksin kardeşim.
Zorluk yaşadığınız her an bizleri arayabilirsiniz Mahmut Bey. Bizler 7/24 hizmet vermekteyiz. O an sizlere destek olabiliriz tabii ki.
Hı, tamam o zaman.
Yani çok zorlandığınız durumlar olursa örneğin ılık bir duş alabilirsiniz. Biraz bu şekilde vaktinizi değerlendirebilirsiniz. Veya elinizi yüzünüzü 7-8 defa yıkayarak o anki ruh halinizi değiştirebilirsiniz.
Konuş. Tamam o zaman öyle yapalım.
Pekala. Bir sorunuz olursa dediğim gibi 7/24 hizmet veriyoruz. Destek alabilirsiniz. Var mıdır aklınıza takılan sormak istediğiniz bir sorunuz?
Yok galiba, teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sürecinizde. Son olarak yapmış olduğumuz görüşmeyi değerlendirmek için tek soruluk bir anketimiz bulunuyor. Katılmak ister misiniz?
Olur, katılalım.
Pekala, sizlere anket aktarıyorum Mahmut Bey. Hatta kalın lütfen.
Buradayım.
Sağlıklı, sigarasız günler diliyorum.
Tamam.
İyi günler.
Tamam.
Sigara bırakma danışma hattında memnun kaldınız mı?
Karıya ayıp olmasın, o kadar uğraştı. Şimdi ekstra
Şimdi televizyondan şey bulalım.
Hayır diyorsanız 2 tuşuna önerileriniz için sinyal sesinden sonra sesli mesaj bırakabilirsiniz.
Satış mağazası Muratların Adresi verelim. Adresi verelim.
Anketimize katıldığınız
<laughs> Sonra numarayı engellersin.
yeter abi. Yeter kapıyı. Karı gitti zaten mi?
Kapa kapa yeter. Kapa. Numarayı.
Ama konuştuk ya 13 dakika.
Şimdi nereden bulacağız?